Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Uzun Çarşı Kestancam Sokağı'ndan Yöre Mobilya'nın Bebekler Şehri Zara alanından ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün şöyle Anastasyalar çıktı arkadaşlar. Şunlar 250 arkadaşlar. Burada bordomuz var, lilamız var, fuşyamız, yeşilimiz var, beyazımız var efendim. Bunlar 250, bunlar 350 arkadaşlar. Şu şekilde gösterelim efendim. Burada şöyle lilyumlarımız var. Büyük lilyumlarımız, kırmızımız var şu anda açkın. Pembemiz var açkın. 500 arkadaşlar. 4 köklüdür, büyük boydur arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Çuhalarımız var. Saksıda bunlar 70. Gösterelim. Kalanşolarımız var. Şu şekilde devamı var. Bu güllerimiz 150 arkadaşlar. Şu Senegalilerimiz 150. Şöyle süs yoncalarımız geldi. Mor. Şu şekilde. Bunlar 175 arkadaşlar. Erikalarımız 175. İthal büyük saksılarımız bunlar 275 arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunlar büyük saksı. Bunlar 275. Gül begonyalarımız 300 arkadaşlar. Çok güzeller. Beyaz var, turuncu var, ebruli ve pembemiz mevcut. Lilyumun şöyle turuncusu kopmayanı var arkadaşlar. 3 köklü. Bunlar 275. Araka salon çamımız 750 efendim. Şöyle elguli çamımız var. Bunlar 175 arkadaşlar. Şöyle özel tür bir kalançomuz geldi. Renk şu anda burada şöyle açık sarılı var. Şu rengi var. Bunlar 150 arkadaşlar. Çeşitlerimiz çok. İnşallah vakit buldukça şöyle göstereceğiz. Menekşelerimiz bunlar ithal 150 arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yılbaşılarımız 200. Pembe beyazlı var. Şöyle somon rengi var. Beyaz var. Kırmızı var. Renklerimiz böyle. Bunlar da 150 arkadaşlar. İthal büyük boy. Şöyle gösterelim. Açelyalarımız 350 efendim. Ebru'lu pembeli beyaz var. Pembe var. Koyusu var. Şöyle 350 efendim. Tırlandisyalarımız 250. Bunlar 8,5 veya 10,5'luk saksıda. Şöyle gösterelim. Güllerimiz bunlar 200 arkadaşlar. Çok güzel rengarenk, çok güzel güllerimiz arkadaşlar. Fiyat farkına göre ayırdım arkadaşlar. Bunlar 200. Çok güzel pembe var. Şöyle gül kurusu gibi var. Kavun içi gibi pardon. Şu renk var. Doğa çiçeklerimiz yeni geldi. Şu an müşterilerim olduğu için fiyatını soramadım. Şöyle karpuz desenli var. Büyük şöyle var arkadaşlar. Şu şekilde var. Burada kılıçlarımız var. 10 lira. Bunlar ithal 650. Peperomyalarımız 250 efendim. Çuvallarımızın devamı. Burada çeşme papatya, pardon, bodrum papatyalarımız var. Bunlar 150 arkadaşlar. Şöyle kiremit rengi var. Katmerli mor var. Şu şekilde gösterelim. Bunlar 150. Karanfillerimiz 150. Kokuludur. Şöyle tek tek göstereyim.
Evet, kokina şöyle gösterelim. Yeni geldi bu sene. Bunlar 14'lük veya 12'lik saksıda. Bunlar 400 arkadaşlar. Dış mekandır. Sümbüllerimiz var. Bunlar nergizlerimiz 200, şamadorlarımız 200. Galalarımız geldi. Beyaz ve lila geldi arkadaşlar. 375. Helleboruslarımızın fiyatını bilmiyorum. Senegalilerin merteralarımız 250. Marantalarımız, dua çiçeklerimiz, bunlar yeni geldi. Fiyatını bilmiyorum efendim. İnşallah siz WhatsApp'tan sorarsanız geri dönüş yapacağım inşallah fiyatları sorup. Küçük hanımlar, bunlar büyük ihtimalle 200 civarıdır. Şu katmerli. Şöyle göstereyim. Cam güzelin beyazı, pembesi, şöyle kırmızı beyazı, şöyle renklerimiz geldi. Şöyle güllerimiz var. Bu güllerimiz 175 efendim. Şöyle. Açelyalarımız 350. Renkler çok güzel. Orkidelerimiz, vallahi bu orkide biraz bulaşıcı herhalde. Eşim bana da geçti. Şöyle bir tabloyu göstereyim ben size. Muhteşem manzara karşısında şöyle bir Türk kahvesi içeceksin. Şöyle bir sabah öyle kokular var içinde. Yani şu an tam şey yapamıyorum. Sabahleyin vaktim dar olduğu için hepsine bakamadım. Kokular var içinde çünkü kokusu geliyor ki hangisinden bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu minyatürler şöyle göstereyim. 3 dallı, 4 dallı harikalar. Bunlar 750 arkadaşlar. Çok güzeller. Ay yerim ben sizi. Çok tatlılar. Ay şunların güzelliğine çok güzeller. Bunlar 750 arkadaşlar. Burası kampanyalı 600. Tek dallar var 500. Amelilis soğanları bugün tekrar geldi ama biraz zamlı geldi. Amelilis soğanı efendim. Amelilis soğanı, zambak soğanı ablacığım. Ha, zambak soğanı. Bunlar katsız karışık mı? Nasıl?
Karışık. Bütün renkler var onda.
Evet. Hayır, katlı katsız.
Katlı katlı katsız yok onda.
Ha, katlıymış, evet. Hepsi katlı karışık renkler arkadaşlar. Bu hafta maalesef biraz zamlı geldi. 250 maalesef. Şöyle antaryumlarımız var. Bunlar 350. Aşmeyamız var. 450. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bu birinci tezgahımız. Şöyle göstereyim efendim. Ve şöyle kokinalarımız geldi. Fiyatlarımız vallahi müşterim var, neyse. 5,5'luk saksıdaki kaktüs ve sukulentlerimiz 50 arkadaşlar. Şu şekilde.
Şöyle Koklera'nın pembesi var. Şöyle gösterelim. Bunlar 250. Evet, Koklera'nın fiyatı 1000 liraymış efendim.
Ne 1000 lira.
Şu çamımız
Ha? O 1250.
1250. Zamiyamız 500. Antalyumlarımız 350. Asya filpulağımız 350. Evet. Şu Simbidium orkidemiz. Bunlar 1150 arkadaşlar. Bunlar 2000. Çok güzel renkler var ya, çok tatlı, harika. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Muhteşem. Burada Madagaskar Yasemin, bunlar 350. Spatimiz var 250. Margaritamız var 250. Antalya'yı söylemiştik efendim. Burada siyah antalyumuz var. Bu spatilerimiz 200. Bu spatilerimiz 250. Bu süs yoncalarımız 200 efendim. Mavişlerimiz var. Şöyle. Bunlar 70. Sümbüllerimiz aynıdır inşallah, aynıdır. Fiyat değişmemiştir. Madagaskar bunlar 500. Bu façıralarımız var. Şöyle gösterelim efendim. 450. Tilki kuyruklarımız 250. Tesbihimiz 150. Starçı üçlü kök. Üçlü, pardon, ikili kök büyük boy. Burada turuncu mum çiçeğimiz var. 250. Şöyle bunlar 250 efendim. Kokinalarımız var. Şöyle.
Eflatun'dan bakabilir miyiz? Al gel. Eflatun'un aldı.
Şenol. Bir dakika ablacığım. Şenol.
Öyle. Bak sen internetten bak.
Evet, siklamenlerimiz çok güzel. 200 arkadaşlar. Şöyle pudra rengi ebru gibi var. Kırmızımız var, beyazımız var. Şöyle gösterelim. Burada da orkidelerimiz kampanyada efendim. Sardunyalarımız 175. Çok güzeller, dolgun. Yani dayanıklı bir bitkidir. Çok fazla su vermemeye çalışın arkadaşlar.
Hangi?
Sardunyalar güzeldir.
Hayır, ben şunu çok şundan alalım.
Şöyle göstereyim.
Şundan bak.
Fide çeşitlerimiz var.
Şundan alalım.
Şöyle göstereyim efendim.
Şu alcalısı şu süper.
Bugün geç kaldık biraz arkadaşlar da.
Ama bu bak alcalı bu ya.
Şöyle gösterelim.
Eyvah. İyi onu çıkarsın.
Şu şekilde.
Hangi çıkar? Arkası şu.
Şöyle. Bunlar 175. Şöyle. Bunlar 225 arkadaşlar. Sihirbaz, Astrid. Şöyle bunlar 225. Burada yaprak güzellerimiz 150 efendim.
Bir poşet kat.
Büyük kraton çiçeğimiz var şu şekilde. Havuçumuz var. Çınar begonyamız var. Çilli begonyamız var. Yağlı begonyamız var efendim. Şöyle gösterelim. Bunlar yılbaşından sonra zamlanacağını söylüyorlar. Şöyle gösterelim.
Duvar çiçeklerimiz bunlar 150. Dikenli çiçeklerimiz var 200 arkadaşlar. Evet. Bunlar da gardenyalarımız, yerli gardenyalarımız 200. Üstündeki gök taşı arkadaşlar. Hastalık bulmasın diye. Biz zeytin ağaçlarında gök taşı atıyoruz ki kurtlanmasın diye, şey olmasın diye. Şöyle gösterelim. Şöyle bonsaimiz 2500. Şu şekilde
12 tanesini mi 60 liraya alıverdik.
şöyle yaprak güzellerimiz, bir telimiz var. Bu şekilde kamelyalarımız var. Yurotlarımız var. Büyük saksıda aşk merdivenlerimiz var. Şöyle gösterelim. Küpellerimiz. Şöyle. Mercan köşklerimiz var. Melisalarımız var. Fırça çiçeklerimiz var efendim. Fullerimiz, biberiyelerimiz var. Burada Japon gülünün katlı, şöyle gösterelim. Şöyle kum katlarımız ve gombilerimiz pembeli, biraz da turuncu. Şöyle göstereyim efendim. Dağ çiçeğimiz var. Burada kalanço fidelerimiz var. 50. Tam aşkın değil ama şöyle göstereyim. Burada kılıçlarımız var. Yaprak güzellerimiz var. Pardon. Duvar çiçeğimizin, Söğüt begonyamızın, Ankara begonyamızın fidesi var. Burada kasım patılarımız yeni geldi 150 arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunlar 150. Renk seçeneği artık kalmıyor. Bir begonvillerimiz var efendim. Lavantalarımız var. Şöyle taflanlarımız, bravo taflanlarımız var. Pitosumuz var. Ada çayımız var. Sihirbaz gülümüz var. Şöyle. Şöyle limon çamlarımız var efendim. Şu şekilde. Hangisi abi? Bunlar mı? Konsetya Atatürk çiçeği. Konsetya Atatürk çiçeği. O güneş sevmiyor abi. Şöyle. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. Ben yitirmiyorum. İnşallah bugününüz dünden daha güzel, yarınız ise bugünden daha güzel geçmesi ümidiyle sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hoşça kalın efendim. Allah'a emanet olun.
Olabiliyor yani. Bunun olduğu yeri sen koruyan yok mu? Onun olduğu yeri.